Ne oldu burada? Hı? Burası bir renk cümbüşüne dönmüş. Sen ne yaptın bu banyoya?
Ay bir şey yapmadım canım. Kapsüllerin rengi çok hoşuma gitti. Ben de boncuk aldım, kavanozlara koydum, böyle oldu.
Sen bana mı özeniyorsun yoksa? Hı? Bak şimdi ben bunlara bakınca hemen bir ilham geldi bana. Ben bunları şöyle bir kolye gibi düşündüm. Sen bilmiyorsun ama bana sık sık ilham geliyor son günlerde. Böyle sanatsal bir yaratıcılık halindeyim. Ay boş ver sen bu tatlı kafanı yorma bütün bunlara. Bu özel insanlara olan bir şey. Yani boş versen bana oluyor.
Aman o ne demek canım? Bu kokular bende aynı etkiyi yaratıyor. Ay abla, Karadeniz turuna gitmiştik ya hani bir iki yıl önce hep beraber, hatırlıyor musun? İşte orada yaylalardaki taze otların, çiçeklerin böyle rüzgarla kokusu geliyordu burnumuza burnumuza. Ay işte bunlar da öyle taptaze kokuyor.
Aman Neri, senin de aklın dağda bayırda. Yani ne zaman beyaz çamaşırları yıkasan hemen o akşam Karadeniz'den bir yemek yapıyorsun. Yani ben de böyle düşündüm düşündüm çocukluğumuzdan beri yani. Dedim ki annem herhalde Neriman'ı gitmiş böyle Karadenizli bir aileden böyle evlatlık edinmiş dedim.
Çok komiksin Tijen, gerçekten çok komiksin. İlla dalganı geçeceksin yani. Ne var bu kokular içimdeki aşçıyı ayağa kaldırıyor. İlhamsa al sana ilham. Çatladın değil mi?
Aman çatladım evet. Yani bunun neresi ilham canım? Senin yaptığın pasta börek. Yani şimdi sanki böyle bir kitap yazmışsın falan o edalardasın yani. Bir şey söyleyeyim mi sana? Benim yaptığımsa bir sanat, sanat. Ama tabii sen nereden anlayacaksın bütün bunları? Bak şimdi ben bunlara bakınca böyle hayaller kuruyorum, tamam mı? Diyorum ki bunlardan ne güzel küpe olur. Değil mi?
Yok artık yani Tijen.
Yani bunlardan derken bunlardan söz etmiyorum. Yani bunların benzeri olan böyle taşlardan, gerçek taşlardan böyle küpe yaparım diye düşünüyorum.
A- aman yaparsın sen Tijen, yaparsın. Ay benim bir sürü işim var, çocuklar gelecek okuldan, yemeğim hazır değil. Ben hala seninle burada lak laktayım yahu.
Ben sana daha evvel de söylemiştim. Bak senin sanata saygın yok. Ben sende sanatsal bir derinlik yaratmak istiyorum. Ama sen bunları hiç ciddiye almıyorsun. Çocuklar, çoluklar yani. Sen ancak evde böyle hamur börek.
Tijen.
Ha.
Ay biz bunlar gibi olmuşuz.
Sorma ya.
Gel ben bir kahve yapayım sana, içeriz, hadi gel.
Ay, hadi ya tamam ama fazla bakacağım değil mi?
Bakarım gel.